Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Urfalı kardeşiniz. Kuşlarımızı uçurduk. Ama gösterim amacıyla bir sefer daha uçuralım. Geç. Arkadaşlar vallahi da billahi da mevzu uçum falan değilmiş. Ben bunu öğrendim. Bismillah diyor. Ne uçumu ne bir şeysi. Uçumla hiçbir alakası yok arkadaşlar. İki senedir ha uçur ha uçur diyen arkadaşlara sıfırdan bir şey göstermeye çalıştım. Ama bilmiyorum. Gerçekten arkadaşlar mevzu uç uçurma falan değil. Ya o kadar iki sene yorumlarda işte şöyle böyle, ya ben çekimlere gidiyorum hobi amaçlı. İkisini bir arada yapamıyorum. Bunu izah etmeye çalıştım ama bazı insanlara anlatamadık. Gerçekten anlatamadık. Sıfırdan bir şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gerçekten sıfırdan. Sıfırdan bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ee, kuşlarımız yarım saat, yarım saatini doldurdu arkadaşlar. Yani kuş uçurma, gösterme. Kuşlarımız artık gerçekten bardak oluyorlar arkadaşlar. İyice nefeslenmeye başlıyorlar. Gördüğünüz gibi. Bir hafta önce sıfırdan bunları gösterdim ama talep görmeyince biraz e, yani uçurma ticaret olunca izleniliyor. İşte kaç para, e, işte e, satılık kuşlar var. Onlara talep var. Sonra da yorumlarda yazıyor ya her şey ticaret mi olmuş? E, bu bir. Yani böyle böyle videolar e, efendime söyleyeyim. İkincisi e, bilmiyorum arkadaşlar. Yani mevzu gerçekten kuş uçurma falan değil yani. E, gösteriyorum. E, sıfırdan e, kuşları gösteriyorum ama e, mevzu kuş uçurma olsaydı talep görürdü yani. E, ama Yani sürekli uçur uçur, ondan sonra yapıyoruz, ondan sonra o da olmuyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Benim gözümde ticaret değil. Kuşçuluk ticaret falan değil. Ee, kim nasıl anlarsa anlasın. Bizim amacımız yıllar önce de abilerimizden, büyüklerimizden gördüğümüz hani e, paylaşmak, anlatmak, bilgilendirmek. Ama sektör farklı olmuş. E, bedava parasının hissiyatı yok. Yani gerçekten bunu ben anladım. Yani ağzımızdan kuş tutsak boş. Önemli değil. Yani gösterdiğimizi de gördünüz. İnşallah bunlar da iyice nefeslenir. Bunları da göstermek nasip olur. Rüzgar da olsa, fırtına da olsa arkadaşlar buraya atacaklar. Özet geçelim. Yani maalesef arkadaşlar e, bilmiyorum da sen geç. Geç. Şu beyazlardan da uçuracağız arkadaşlar. Şu beyazlardan da alalım. Gerçekten artık bunlardan da göstermenin vakti geldi. Yani bütün kuşlarımızı uçuruyoruz. Sıkıntı yok. İçeri tertemiz. Eğer kuşlarınızın uçmasını istiyorsanız ortamınız temiz olsun arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani bir de olsa, iki de olsa, üç de olsa kuşumuz Allah'ın izniyle emeklerimiz boşa çıkmıyor. Hoca baba gel. Ağzında tüy var. Dur yardımcı olayım.
Yok arkadaşlar, yok. Yani geç. Geç. Kuş uçurma, efendime söyleyeyim bilgilendirme, bunlar talep görmüyorlar. Önemli değil. Ee, beyazlardan da uçuracağız. Hepsini uçuracağız arkadaşlar. Ee, ben de size bir tavsiye. Yaptığınız işten emin olun. Siz burada sağlam durursanız e, geç. Siz annesinin yanına çıktı. Geç. Siz sağlam olursanız kuşlarınız da sağlam olacaktır. Sizin özgüvenciniz kuşlara emin olun yansıyor. Yani e, bunu unutmayın. Eğer siz e, kendinizden emin olursanız kuşlar da size itaat edecektir. Böyle arkadaşlar, e, kümes ziyaretlerine gidemiyorum çünkü bu, bu işi yapmak istiyorum. Kuşları uçurmak istiyorum, hazırlamak istiyorum. Bu da bayağı bir zaman alıyor. E, eğer yorum kısmına belirtirseniz yani hangisi daha önemli ve normalde iki senedir kuş uçur diyen arkadaşlara sesleniyorum. Yani uçur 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 uçur. İki sene ya. Geç. Yani arkadaşlar e, gerçekten e, yorum kısmına küme ziyaretlerimi, kuş uçurmamı hangisini daha fazla tercih ettiğinizi bana söyleyin. Ben de ona göre e, bir şey yapayım. İkisi bir arada mümkünatı yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Ee, yani talep gören neyse biz de onu yaparız elimizden geldiği kadar. Ee, bir şey gençlere yani e, gene diyorum ticaret her şeyin olmadığını paylaşmak vesaire bu kadar mesaj veriyorum arkadaşlar. Ve olduğumuz yerden sayıyoruz. Yani e, gerçekten e, kuşçuluktan anlamayan insanlar e, mesela diyelim ki e, ne bileyim arkadaşlar e, siz daha doğrusunu bilirsiniz. E, küme ziyaretlerimi e, kuş uçurmam arkadaşlar. Siz karar verin. Geç.
Yani siz karar verin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Ee, ben Urfalı kardeşiniz. Yorum kısmına belirtirseniz hangisi daha sizin için önemli, biz de ona göre adım atarız. Kuşçu camiası, Allah'a emanet.